Sayın Meclis üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Mart ayı meclis toplantımıza hoş geldiniz. Meclis üyemiz değerli arkadaşım, kardeşim Hasan Cemil Altınkaya'nın vefatının birinci yıl dönümünü, birinci sene devriyesi tekrar anarak Allah'tan rahmet diliyorum. Su gibi akan zaman içerisinde kardeşimizi de rahmeti rahmanına karışmasın bir yılı dolmuş. Hayat böyle bir şey maalesef. Herkes bıraktıklarıyla anılıyor. Kendisi de ekibimiz için çok değerli bir insandı. Benim şahsen kendi ömür hayatımda da kıymet verdiğim bir kardeşimdi. Değerli meclis üyeleri, Ramazan bayramının habercisi olan ve bugün idrak ettiğimiz Kadir Gecemizi tebrik ediyorum. Ayrıca bu ay içerisinde gerçekleşen sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü, İstiklal Marşımızın kabulünün yüz dördüncü yılını, on dört Mart Tıp Bayramı'nı ve on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli meclis üyelerimiz, küresel ticarete korumacı eğilimlerin artması ve ticaret politikalarına ilişkin belirsizlikler son dönemde küresel büyüme görünümünü olumsuz etkilemiştir. Türkiye'nin en önemli ticaret partneri olan Avrupa Birliği'nde siyasi ve ekonomik olumsuzlukların yaşandığı bir dönemden geçiyor. Şubat ayı ihracatımız bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde bir buçuk azalarak yirmi milyar yedi yüz yetmiş altı milyon dolar seviyesine gerçekleşmiştir. Ülke ihracatının aksine ilimizin Şubat ayı ihracatı yüzde beş nokta beş artışla iki milyar altı yüz altmış altı milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Ocak verilerine göre işsizlik oranı sıfır virgül bir puan azalarak yüzde sekiz nokta dört oldu. Aynı dönemde sanayi üretiminde aylık bazda yüzde iki nokta üç düşüş, yıllık bazda bir nokta iki artış kaydedildi. Tüketici fiyat endeksi Şubat ayında yıllık yüzde otuz nokta otuz dokuz nokta beş, aylık yüzde iki nokta yirmi yedi olarak artmıştır. Mart ayının ilk haftasında Merkez Bankası tarafından politika faizi yüzde kırk iki nokta beşe düşürüldü. Üretime, yatırıma ve istihdama destek olmak adına bankaların da Merkez Bankası'na paralel olarak ticari kredi faizlerini indirmelerini ve aynı güçle aksiyon almalarını bekliyoruz. Mart ayı içerisinde gerçekleştirdiğimiz faaliyetlere değinecek olursak odamız geleneksel iftar programı bu yılda yoğun katılımla gerçekleşti. Geleneksel iftar programımızda sizlerle bir araya gelmek, dayanışmamızı, birlikteliğimizi pekiştirmek bizler için büyük mutluluk oldu. Yoğun programların arasında iftar programımıza katılan başta Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere değerli meclis üyelerimize, komite üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun ev sahipliğinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan'ın katılımıyla gerçekleşen Ticaret Odaları Konsey toplantısına katıldık. Kocaeli İş Dünyası'nın talep ve önerilerini gündeme getirdik.